Merhaba arkadaşlar, ben Oğulcan. Bugün sizlere Happy Wheels oynuyoruz bilmediğim bölümünde. <laughs> Şimdi başlayalım hemen Happy Wheels'ımıza. Şimdi ee, doksan dokuz Impossible. Tamam, bir girelim bakalım. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Abi oha oha. Oy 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 oy. Ha, ne oldu? Yapar yaptım işte ya. Oh canıma da değsin. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Şimdi Jetpack Run mıydı işte ondan, her neyse. Bas basıyoruz galiba, böyle mi? Ay. Adam ta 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 öldün çık yaptı ya. Abi şöyle yapıyorsunuz ya, ona sinir oluyorum. Al işte. Öldü adam. Kafası bir dokunsun, hadi bitti. Ula ula ula. Ay. Nine. Abi. Kafası koptu. Eee, eee, ne olabilir? Throw Change Roll iki. Oy. Bunu alacağım, böyle atacağım. <laughs> İki dakika. Ondan sonra Candy. Candy Crush. Oh yeah, come on. <gasps> Oh yeah, come on. Come on, come on. Crush, şeker. Şeker, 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 şeker. Baba. Ay, tekerlek. Ay yazık çocuğuma. Abi niye bu olmaz? Niye? Ne? Niye şimdi bu? Ha? Niye şimdi bunlar? Niye şimdi bunlar? Niye şimdi bunlar? Ops. Abi nerede duruyorsun ya? Özellikle de durdu orada diye. Glass, Grass and Glass. Part bir. Fiş. Aman üf, ne kolay be. Tamam, böyle kıracağız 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 kıracağız. Düşeceğiz düşeceğiz düşeceğiz. Ben kırmama gerek yok ki, adamlar kırıyor. E, cam kırıyor zaten.
<laughs> Abi oha, ne oluyor? Hayır. Ah. Ay. Okey. Tabii oğlum. Oh yeah. Allah. Al. Abi. Shift'le. Ay shift'le kalk. Abi yanlış yaptık ya. Neyse çık, hiç uğraşamam. Um, um. Flappy Bird Pogo. Abi hayır, bu değil, bu değil. Ha. <laughs> Güzelmiş. Ee düştüm hani, ne oldu? <laughs> Abi böyle bu iş cık, yürümez. Şimdiden sana söyleyeyim, böyle giderse sen yedin. Al. Kuşmuş kalmadı abi ya. Üf, hiç uğraşamayacağım. Hmm. Losing Pro. Eğer bak orada şey yapsaydı, nasıl diyeyim? Ee, jet yapsaydı olurdu mesela. Yuh devenin nalı. Göz yanılması mı? Onu mu bahsetti? Ben onu anlamadım. Hayır yani bir dakika. Ha tamam, ne oldu? Ha, göz yanılması. Cık, Allah'ım ya, ben de çok da bir şey zannettim. Oley, kazandım, ne güzel. Hmm. Pogo. Gelin bakalım. Oo, üçlü combo. Ay. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sizin ablanız olsa Ee, böyle olur mu olur muydu sizce? Ha? Abi şuraya bak, altı üstü düştük lan. Al. Kaskım. Sizin ablanız olsaydı Ee, nasıl davranırdınız sizce? Ha? Nasıl? Nasıl davranır? Na, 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 söyleyemedim. Nasıl davranırdınız? Yani fark ettiyseniz bu arada üçgenin üçgen kafama girdi ama olmadı. Yani ölmedim.
Baba. Of. Her zaman şu Mario oyunlarında bile nef- nefret etmişimdir şundan. Şakaydı, nefreti hiç etmemişimdir. Çünkü hep geçtim. <laughs> Bunlar oynuyor mu? Hay Allah'ım, oynamıyormuş. Oh my goodness. Yalnız ben burada biraz zor geçerim. Yalnız burada bir de yere düşmek var. Abi. Abi hayır. Hayır. Sakin. Sakin. Bu arada Atacan sanki ya öyle bir şey de bilmiyorum tam kendi o- ne olacağını. Atacan bana öyle geliyordur bilmiyorum da şeyden ayrılacak gibi kanaldan. Bana yeni kanal açacağım falan diyordu. Öyle ya, bilmem artık yani ne olur da. Tabii inşallah öyle öyle olmaz yani. Eğer öyle olursa da hani otuz saniye bekle. Böyle mi gireceğim? Evet, böyle gireceğim. otuz saniye mi yedin ya? E hani nerede? Ay çok şey geldi canım. Abi niye olmuyor? Şşt delikanlı. Aman be. Arkadaşlar, e, bugünlük de videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.